Manisa'nın Soma ilçesinde 301 maden işçisinin yaşamını yitirdiği bu işçi katliamının üzerinden tam 9 yıl geçti. Cumhuriyet tarihinin en büyük iş cinayeti olarak kayıtlara geçti bu katliam ve 301 işçinin ölümünden sorumlu olan tutuklu hiçbir sanık kalmazken bazı ailelerin de maddi ve manevi tazminat davaları sonuçlanmadı. Bakın aradan geçen 9 yıldan bahsediyoruz. Somalı ailelerin bir bölümü katliamdan sonraki yıllarda tazminatlarını alabilirken bazı ailelerin açtığı davalar ise Yargıtay ya da istinaf sürecinde hala. Soma 301 Madenciler Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı İsmail Çolak, yüzün üzerinde ailenin, bakın yüzün üzerinde ailenin davalara ilişkin hiçbir sonuç alamadığını söylüyor. 5'i tutuklu toplam 51 kişinin yargılandığı Soma katliamı davası Temmuz 2018'de sonuçlanmıştı. 37 kişi beraat etmişti. 14 sanık taksirle ölüme ve yaralamaya sebebiyet vermekten ceza almıştı. Bakın suçlular, işçi katilleri aldıkları cezaların tamamını bile yatmadan dışarı salındı. Ama ailelerin maddi manevi tazminat talepleri, davaları hala bitmedi. Buradan soruyoruz neden? Nasıl bir açıklaması var bunun? Maddi manevi tazminatlar konusunda karar verilse bile, bugün karar verilse bile ödenecek paraların ailelerin hiçbir derdine derman olmayacağını herkes biliyor. Çünkü bugün para pula dönüşmüş durumda. Tazminatını alamayan bazı ailelerin TOKİ ve Doğuş grubunun verdiği evleri satmak zorunda kaldığını öğreniyoruz. Eşini maden cinayetinde kaybetmiş olan, çocukları olan bir kadına eşinden kalan 3 kuruş aylığın nasıl yeteceğini buradan yetkililere de bir kez de biz sormak istiyoruz. İşte adaletsizlik düzeni, işte patron kanunları, işte ölüm düzeni. Soma'da adalet arayışını böyle aslında sonlandırmak istiyor arkadaşlar. İşçileri ölüme gönderenler, işçi ailelerini de yoksulluk girdabında yaşayan ölüler haline getirmek istiyorlar. Somalı ailelerin maddi manevi tazminat davalarının bir an önce bitmesi talebini bir kez de bu kürsüden dile getirmek istiyoruz.